Herkese iyi günler arkadaşlar. İddiada Avusturya'da 4 maç önerim olacak. Ben bu maçlara genelde ilk yarı 1.5 üst oynuyorum. Bunlar kimler? Floridsdorfer Ried maçı var. İlk yarı 1.5 üst 2.24 oran açılırken Liefering Weiss maçına ilk yarı 1.5 üst 1.96 oran açılmış. Austria Lustenau Rapid Wien maçının ilk yarı 1.5 üstü ise çok güzel 2.19 oranı var. Admira Lafnitz maçının ise ilk yarı 1.5 üst oranı 2.19, aynı Rapid Wien'de olduğu gibi. Bu oranlar sürekli değişiyor, bilginiz olsun. İsveç'te Lunds Falkenberg maçı var. İkisi de iyi gidiyor. Falkenberg bu sene çok daha iyi. İkinci yarı deplasman kazanırı 3 orandan 2.23'e düştü. Ben ikinci yarı deplasman kazanır oynayacağım. 2.23. Normalde bunu da ilk yarı 1.5 üst olarak önerecektim. Kanada'da gece saat 3'te York United Cavalry maçı var. 2.59 oran açılmış ev sahibine. Ev sahibi çok iyi. Cavalry de golcü bir takım. Ya ev sahibine direkt vereceğim 2.59 ya da ikinci yarıyı dep kazanır 3.09 oran açılmış. Oranı çok beğendim. Cavalry genelde böyle zorlu maçlarda ilk yarı gol atamıyor ama ikinci yarı gol ya da goller atıyor. Bana çok mantıklı geldi. İkinci yarı deplasman kazanır ama ev sahibi Cavalry'den evinin vermiş olduğu üstünlüğüyle kazanacağını da düşünüyorum. Bakalım, belki iki ayrı kupon yapabilirim. Danimarka'da saat 8'de Lyngby Midtjylland'la oynuyor. Midtjylland'ın oranı 1.59 oran açılmışken 3.5 üst 2.41'e yükseldi. Çok gollü geçeceğini düşünüyorum. Bakalım kafamdaki düşünce, kafamdaki oyun sahaya yansıyacak mı? Norveç'te Asene Froya maçı var. Asene'nin yeneceğini düşünüyorum. Çok formdalar. 2.22 oran açılmış. Finlandiya'da ise Inter Turku SJK maçı var. Üst seçeneğini değerlendireceğim. %90 üst bitecek bu maç. 1.46 oran, zaten orandan da belli. Oran yükseltmek adına oynanabilecek bir maç arkadaşlar. Yine Finlandiya'da Japs Salpa maçı var. Salpa'nın oranı 2.22. Salpa bu aralar iyi gidiyor. 2.22 oran beni cezbetti. Litvanya'da saat 19'da Hegelmann Banga maçı var. Hegelmann çok formda, çok iyi bir takım. Oranı zaten 1.30 civarında. 2.5 üst 1.68 garanti gibi gözüken maça 3.5 üst 2.88 orandan girilebilir risk sevenler adına. Evet, Krumovgrad Bereo maçı var. Bereo'nun ismini bulamazsanız Stara Zagora yazıyor arkadaşlar. Ben Bereo'nun deplasman performansını çok beğeniyorum. 3.40 oranı var. Bence Bereo Krumovgrad'ı yenecek. Hepinize bol şanslar diliyorum.